Yüksek Askeri Şura kararlarına göre albaylıktan Tuğgeneralliğe terfi ettirilenler. Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Piyade Kurmay Albay Salih Kahraman, Topçu Kurmay Albay İkram Çelik, Piyade Kurmay Albay Kardaş Divanoğlu, İstihkam Kurmay Albay Göktuğ Günal, Tankçı...
Ne oldu? General olanlara mı bakıyorsun?
Yok, öylesine.
Al canım.
Sağ ol.
Üzülmüyorsun değil mi?
Niye üzüleceğim?
General olamadığına.
Aman canım. Öyle bir beklentim yok. Kurmay olmadan zor zaten.
Olsun. Sen de başarılı bir subaysın.
Komutanlarımız en iyisini bilir.
Peki, ben erken yatacağım. Benden istediğin bir şey var mı?
Sağ ol canım.
Kurmay Albay Tayfun Gülay, Topçu Kurmay Albay Cemil Aydın. Yüksek Askeri Şura kararları otuz Ağustos tarihinden itibaren geçerli olacak.
Şşş, şşş. Ne oldu la? Baktın mı televizyona?
Baktı baba. Haberler kötü.
Yapma be babacan. Olamamış mı?
Iı, olamamış.
Olsa iyi olurdu be. Komutanımız general oldu diye hava atardık etrafta.
General olsa tayin ederlerdi oğlum.
Doğru.
Burada kalmazdı ki.
Hadi ya.
Öyle abi.
E isabet olmuş o zaman. Şeker gibi adam valla.
Sus ula bencil. Hep kendini düşünüyorsun zaten.
Demek bir yerde yanlış yaptık beyler.
Evet babacanlar ya. Ya çok başarılı olamadık ki general yapamadılar Muzaffer Albay'ı.
Sizinle alakası yok Hamza.
Dikkat!
Oturun çocuklar, oturun oturun. Oturun.
Ya komutanım iyi olmadı peki? Yani denetlemelerdeki başarılar falan bu da etki etmiyor mu?
Ediyor etmesine ama zaten general olacaklar Ağustos ayının ortasında belli oluyor.
Çok özür dilerim komutanım. Tüh! Boşu boşuna mı uğraştık yani?
Ne yani? Benim sizinle gurur duyuyor olmam yetmiyor mu?
Olmaz mı komutanım? Dünyalara bedel.
Sevindim. Hadi kantinden birer çay alın da beraber içelim o zaman.
Hep beraber.
Beraber, beraber mi içeceğiz?
Komutanım.
Ee, mesai bitti. Yarın da tatil. Oh. Oturup biraz dertleşelim.
<laughs>
Dertleşelim komutanım ama çaylar bizden. He sizden. Yürü Gökhan.
Güzel oldu bu. Oh bir de kek alalım.
İskemle getireyim mi komutanım?
Dur dur otur. İyi böyle.
Komutanım bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım Naci.
Bu doktor çok bağırıyor. Bizim Çiğdem Üsteğmen ne zaman gelecek?
Hmm. Yakında döner sanıyorum.
Geçe kalmışız bakıyorum.
Ceza nöbeti almışız bakıyorum.
Hiç sorma. Baltayı taşa vurduk galiba bu sefer.
Benim de anlatmaya çalıştığım buydu işte. Fazla sivrisin.
Belki de haklısın.
İyi çocuksun aslında ama biraz daha...
Az ukala, biraz daha az şımarık olsam.
Aynen öyle.
Geldi. Her gelişinde sadece seni değil, benim de içimden bir şeyler alıp götürüyor. Bilmeni istedim.
Senin için üzüldüm. Ama gelme diyemeyeceğim kadar sevdiğim biri.
Hı, şanslıymış.
Ben onun sevgisine sahip olduğum için daha şanslıyım.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? Bir üç, üç beş, gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, karada, denizde ve havada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde. Sol, sol.